Merhaba arkadaşlar. Bu maketimizde kafa çiftlerini gözden geçireceğiz. Şurada birinci kafa çiftimizi görüyoruz. Birinci kafa çiftimiz nervus olfactorius. Burada gördüğümüz kısmı bulbus olfactorius olarak isimlendirilir. Daha sonra buradaki nöronların devamı tractus olfactorius'u oluşturur. Şurada ikinci kafa çiftini görüyoruz. Nervus opticus. Nervus opticus'un chiasma opticum dediğimiz çapraz yaptığı bölümü burada mevcut. Şimdi burada göz kaslarıyla ilgili 3 tane sinirimiz var. Bunlardan bir tanesi nervus oculomotorius. Nervus oculomotorius ekstraoküler göz kaslarına motor innervasyon sağlar ve göz içerisindeki musculus ciliaris ve musculus constrictor pupilla'ya da parasempatik innervasyon sağlar. Şurada üçüncü kafa çiftimizi görüyoruz. Şurada gördüğümüz ganglion ciliare, üçüncü kafa çiftine ait parasempatik liflerin sinaps yaptığı gangliondur ve buradan kalkan lifler postsinaptik parasempatik lifler olarak göz küresine 5. kafa çiftinin dalları tarafından taşınır. Şurada gördüğümüz nervus trochlearis. Nervus trochlearis musculus obliquus bulbi superior'a motor innervasyon sağlar. Yine bir başka kafa çifti de nervus abducens, o da musculus rectus bulbi lateralis'e yine motor innervasyon sağlar. Şurada 5. kafa çiftimizi görüyoruz. Bu arada 3. kafa çiftimiz nervus oculomotorius, 4. kafa çiftimiz nervus trochlearis ve 6. kafa çiftimiz de nervus abducens olduğunu tekrar hatırlatalım. 5. kafa çiftimiz nervus trigeminus. Şurada gördüğümüz 5. kafa çiftine ait ganglion alan ganglion gasseri ya da ganglion trigeminale olarak isimlendirilen yapıdır. Ve buraya kadar gelmiş olan lifler ganglion gasseri'den daha sonra 3'e ayrılırlar ve 3 dala ayrılarak isimlendirirler. Üstteki nervus ophthalmicus, daha sonra nervus maxillaris ve diğeri de nervus mandibularis adını alır. Şimdi nervus ophthalmicus'u takip edersek fissura orbitalis superior'dan göz küresine dahil olur ve burada dallarına ayrılır. Şurada nervus frontalis'i görüyoruz ki daha sonra alın bölgesini innerve etmek üzere yüze doğru çıkan nervus supratrochlearis ve nervus supraorbitalis dallarını vermiştir. Bir diğeri nervus lacrimalis, bir diğeri de nervus nasociliaris, o iç tarafta kaldı. Başka bir dalımız nervus maxillaris. Nervus maxillaris de foramen rotundum'dan geçerek fossa pterygopalatina'ya gelir. Burada bulunan bir ganglion, ganglion pterygopalatinum'la bağlantı kurar. <clears throat> Nervus facialis'in buraya kadar gelmiş olan parasempatik liflerini alıp göz küresine kadar taşır. Nervus maxillaris Fissura orbitalis inferior'dan geçerek orbitaya dahil olur. Ancak buradan geçmeden önce rami alveolares superiores posteriores dallarını verir. Bunlar da plexus dentalis oluşturarak diş köklerine ulaşırlar. Nervus maxillaris'in bir dalı da nervus zygomaticus'tur. Nervus zygomaticus, ganglion pterygopalatinum'dan sinaps yapmış olan postsinaptik parasempatik lifleri daha sonra nervus lacrimalis'e verir. Şu lifler nervus facialis'e ait olan parasempatik, postsinaptik, parasempatik lifleri taşırlar. Bu da nervus lacrimalis ile birlikte gözyaşı bezine ulaşır. Nervus maxillaris'e de tekrar dönersek, nervus maxillaris orbitada önce sulcus infraorbitalis, daha sonra canalis infraorbitalis'te ilerler ve bu kanalın açıklığı olan foramen infraorbital'den geçerek yüze gelir ve nervus infraorbitalis ismini alır. Bir diğer dalımız nervus mandibularis. Nervus mandibularis de foramen ovale'den geçecektir. Foramen ovale'den geçtikten sonraki dallarına şöyle bir bakalım. Bunlardan bir tanesi nervus lingualis, bir diğeri nervus alveolaris inferior. Nervus alveolaris inferior mandibuladaki canalis mandibulaya dahil olur ve buradan plexus dentalis oluşturarak diş köklerine doğru uzanır. Bunun uç kısmı, uç dalı foramen mentalden dışarı çıkarak nervus mentalis adını alır. Şurada arkadaşlar nervus facialis'i görüyoruz. Nervus facialis pors acusticus internus'tan gelip canalis nervi facialis'e girmiştir. Burada bir dirsek oluşturarak daha sonra foramen stylomastoideum'dan çıkıp parotis bezine gelir ve parotis bezinin yakınlarının içerisinde bir plexus oluşturup buradan da dallarına ayrılır. Şurada mandibüler dalını ve boyuna giden dallarını görüyoruz. Evet, burada ayrıca şöyle arteria carotis communis'i görüyoruz ki arteria carotis communis daha sonra arteria carotis interna ve arteria carotis externa dallarına ayrılmıştır. Şurada arteria carotis externa'nın uç dalı olan arteria maxillaris ve arteria temporalis superficialis'i görüyoruz. Şurada arteria maxillaris'ten ayrılıp şöyle foramen spinosum'dan geçip kafa içerisine dahil olan arteria meningea media görülmektedir. Şurada arteria alveolaris inferior'u görüyoruz. Yine şurada da arteria maxillaris'in diğer dallarını görmekteyiz. Şurada arteria tiroidea superior'u görüyoruz. Membrana tirohyoidea delerek larynx'in iç kısmına dahil olan arteria laryngea superior'u görebiliyoruz. Şurada da arteria facialis mandibulanın kenarından geçerek yüze doğru gelmiştir. Şimdi maketimizin iç kısmına dönelim.
Şurada arkadaşlar nervus trigeminus'u görmüştük. Şurada nervus facialis'in porus acusticus internus'a girişini görüyoruz. Şurada foramen jugulare'yi görüyoruz. 9, 10 ve 11. kafa çiftlerinin foramen jugulare'den kafayı terk ettiği bölge. Hemen onun da canalis nervi hypoglossi'den geçen nervus hypoglossus'u görmekteyiz. Şurada arkadaşlar nervus maxillaris'e ait dalları görmüş. Şurada ganglion pterygopalatina'yı görüyoruz. Buradan ayrılıp burun boşluğuna girip burun boşluğunu innerve eden sinirler. Şurada nervus ethmoidalis anterior'un dalları yine burun boşluğunu innerve etmektedir. Şurada canalis palatinus'ta girmiş olan nervus palatinus'u görmekteyiz ve foramen palatinum majus'tan geçerek damakta dağılan nervus palatinus major'u görmekteyiz. Evet. <clears throat> Şurada arkadaşlar nervus lingualis'i görüyoruz. Şurada da nervus hypoglossus'u görmekteyiz. Şurada ağız tabanındaki kaslar var. Musculus mylohyoideus, musculus geniohyoideus görülmektedir. Şurada glandula çene altı tükrük bezini görmekteyiz. Glandula submandibularis. Şurada da glandula sublingualis, dil altı tükrük bezini görmekteyiz. Şurada larynx'i görüyoruz arkadaşlar. Larynx'e ait yapıları. Şurada da pharynx'in üst, orta ve alt konstriktör kaslarını görmekteyiz. Yine şurada dil ile ilgili yapılardan şöyle bakarsak nervus lingualis ve nervus hypoglossus'u görmekteyiz. Evet, şurada arkadaşlar nervus vagus gelip arteria carotis communis ile birlikte seyretmektedir. Şurada da nervus hypoglossus ve buradan ayrılıp şöyle musculus thyrohyoideus'a gelen dalını görmekteyiz. Evet arkadaşlar, bu maketle ilgili konuşacaklarımız bu kadar. Başarılar diliyorum.